Bir bu ne ismi neydi lan? Bir Keratoskops, aynen Keratoskops olarak doğsaydınız hayatınız nasıl olurdu? Hatta doğum değil, son yaşlar zamanı, böyle daha çocuk yapmadan, çift bulmadan önce. Neyse başlayalım. Diyelim burası kara. Burası da deniz. Şimdi benim bildiğime göre bu moruk denizde de karada da yaşayabiliyor. Bu yüzden ilk zamanlar genelde deniz diye bilinen yatağında geçecek. Bir gün kendi karanda mağarandasın. İşte mağara olsun burası. Neyse işte bir gün kar, kendi karanda mağarandasın. Suya girdim bir şeyler avlan, avlanmak için. Fakat deniz o kadar pis ki deniz bomboş. Bu arada konsivenatör yüzemiyor ama yelken olduğu için yüzmeye en yakın bu dinozor olduğu için ikinci bunu seçtim. Neyse. Böyle bir moruk görüyorsun. O da denizde etrafta bir şeyler arıyor. Daha doğrusu sen görmüyorsun onu. Hiçbir şey yok diye mağarana geliyorsun. Karaya gideceksin. Bir baktın konsivenatör denizin oradan gözüküyor. Direkt dümdüz moruğun yanına gittin. Evet. İşte durun bir dakika kamerayı ayarlayayım be. Hih. İşte kavga filan ediyorsunuz. Denizden denize atlıyorsunuz. Böyle işte birbirinize vuruyorsunuz. Sonra konsivenatör duruyor. Dinozor dilinde senle konuşuyor işte. Sohbet muhabbet. Diyor sana zarar vermek istemiyorum, arkadaş olalım diyor. Sen de tamam diyorsun. Yani kafa sallamıyorsun ama ben kafa sallattırdım. İşte sonra kendi mağarana davet ettin. Konuşuyorsunuz. Diyorsun ki kardeş ben yemek toplayacağım. Sen burada bekle. O da tabi beleş et. Biliyorsunuz etin kilosu kaç lira? Lan dinozor dönemindeyiz, karıştırma şunu. Neyse o da tamam diyor. Bekliyor. Ya şimdi diyeceğiniz bu, bunu niye deniz yapmadınız diyeceksiniz ama bu şu anda ormanlık. Niyeyse artık. Bilmiyorum. Yardım edin. Yardım edin. Maşallah ormanın ağaçsız köşesinde şenlik var yani. Dört tane dinozor var. Bir tane dinozor seni görüyor, kaçıyor. Diğer dinozor da meraklanıyor. Yanına geliyor derken sen onu bir kapıyor. Kaptığın gibi şah damardan zaten.
Şah damarı koparttığın gibi afiyet olsun. Ha ama şöyle bir sıkıntı var. Bu moruklar da sana dalacak. Çünkü neden olmasın? Neyse işte bunlarla kavga ederken, dövüşürken bir bakıyorum senin senden korkan moruk da geliyor. Sonra sen yardım bağırışları yapıyorsun. Tabii senin moruk da duyuyor. Olay var diye mahalleden çıkıyor, yani daha doğrusu şeyden, anladınız, mağaradan işte. Kısaca savaşarak etrafı bu halden bu hale çeviriyorsunuz. Sonra işte siz şey yaptıktan sonra, yemekleri yedikten sonra bir baktınız evleniyorsunuz işte dinozorlar. Karı koca oluyorsunuz işte ya. Daha büyük olmasına rağmen bu karı bu koca tabi. Onu yine boş verin. Neyse işte sen gidiyorsun. Yemeğe götürüyorsun tabi. Mal, malsın çünkü. Yani dinozorsan mal olman lazım. Niye yemeğe götürüyorsun? Milyonlarca dinozor var. Karışma işine bak, seni de yerim he. Tamam abi, özür dilerim. Neyse işte yeni bölgenizi kuruyorsunuz. Bu bölgede ot arazi. Birkaç iş yapıyorsunuz. Sonra bir moruk oluşuyor. İşte o moruğa hayat dersi vererek nasıl benim gibi, nasıl konservatör baban gibi olunur hikayesi veriyorsunuz. Tabii çocuk da mal ya zaten, bilmiyor. Alt üstü bir tane dinozor alacak, yiyecek. Sen yiyebilir misin dinozor? Yo. O zaman karışma. Tamam abi, özür dilerim. Neyse işte baba gidiyor. Elveda diyor. Sonra geri gelirim diyor. Tabii gelip gelmeyeceği belli değil. Sana ne be? Ya bir su... Baba gidiyor. Yavruya sen bakıyorsun. Yavruyu işte ee, ee, yapa yapa. Kendisinden büyük yemekler getiriyorsun. Tabi yüzüne bakmıyor çünkü seçken bir dinozor. Sen hiç seçken değilsin. Aç olursan onu da yiyeceksin. Neyse boş ver. Sonra yıllar geçiyor. Bizim yavru büyüyor. Sonra baba geri dönüyor. Tekrar selam aleyküm aleyküm selam çatışmaları. Sonra bir titreme oluşuyor. Ayak izi sesleri, ayak, ayak izi sesleri ne yap? Sıçtınız.
Ben bu hikayeyi niye bu kadar çok hızlandırdım lan? Bir şey daha olacaktı, pardon. Geri alalım. Çocuk baba oturuyor. Anne gidiyor. Bir bakıyorsun Indoraptor. Senin şu kızgın morun işte Triceratops'un karısını öldürmüş. Bu bununla savaşmaya çalışırken işte sen onu görüyorsun. Sonra diyorsun hop birader senin mahallen değil burası diyorsun. Kuyruğunu ay kuyruk diyorum. Kolunu tam ısıracakken ısırmış biraz ama boş ver. Bu kafayı bir çevirip sana bir böyle lak diye vuruyor. Yardım çığlıkları. Sonra işte kocam da kocam. Geliyorsunuz işe iş katıyorsunuz işte olay varmış diye. İşte olay yerini bu halden bu hale çeviriyorsunuz. İşte baba biraz yaralanmış ama yaşıyor mu? Yaşıyor. Neyse baba tekrar gidiyor. Morg neredeyse senin kadar oldu. Baba geri dönüyor. Yine selamünaleyküm aleyküm selam derken ee, babanın arkasından T-Rex kovalamış. T-Rex'i görüyorsunuz. Not. Bu savaşta yerde yatanlar ölüdür. İşte sonra olay yerini bu halden bu hale çeviriyorsunuz. İki kişi kaldınız. Çocuk ve sen. Tabii bir an üzülme fatsı işte. E, kocan öldü. T-Rex çocuğunu yala, yaraladı. Ama T-Rex de öldü. Ona evet mi evet. Neyse çocuk işte dikleşiyor. Kaçacağım ben bu evden, sizi sevmiyorum diyor. Sizle kavga etmek istiyorum diyor. Sen de çocuğu bir boğazlıyorsun, lak diye yere indirip öldürüyorsun. Şak diye. Ya bu erkek değil miydi? Niye bu? Ben buna niye kocam da kocam dedirttim ki ama. Neyse işte. Çocuğu da öldürüyorsun. Sonra sinirleniyorsun, böyle böyle yapıyorsun. İşte ne anlama geliyor bilmiyorum ama. İşte. Ha bu arada kavgada bu dinozor da ölmüştü. İlk kavgada. Sonra eski mekana gidiyorsun. Tabii gitmeden önce. Senin şu eskiden karısı ölen şu morgla karşılaşıyorsun. Diyor ki bu zamanlar buralarda gigantolar çok fazla diyor. Tabii aa ama aa diyorsun, bir bakıyorsun giganto gelmiş. Diyor arkanda arkanda diyorsun. O da arkasını dönmeden dinozoru kapıyor. Tabii o da yardım istiyor senden. Ama hem dinozorun büyüklüğünden tırstın biraz. Hem de e, artık hayattan bıktığın için umurunda değil diyorsun. Tüyüyorsun. O da orada hayat canı verirken lak.
Bay bay. Neyse yıllarca artık yaşlandın, moruk oldun. Ama hala denizde geziniyorsun. İşte sonra birkaç ay burada su diye bir şey kalmadı. Böyle kaldın. Uyuyorsun. Sonra bir insan, tabii insan değil de bu. Ama şey, neydi? Eski zamanlardaki insan hani uga buga, uga buga filan. Ha, o. O insanlar. Seni görünce tırsıyor. Topukluyor. Tabii sen de insanlık hali diyeceğim de onu da diyemiyorum ama. Tabii sen de dinozorluk hali uyanıyorsun. Adamı kaptın mı lak diye bacağı yutuyorsun. Tabii bacak kırılmış gibi düşünün. O kadar güzel projeksiyonum yok. Yardım edin de alayım yani. Mesajı veriyorum artık. Yani. Beni on iki saat işkence yapıyor. Neyse moruyu, moru öldürüyorsun. İşte niye öldürmesin ki? Sonra yolda giderken sen şu gigantonla kapışıyorsun. İşte karısı. Gigantoyla karşılaşıyorsun.